Ondan sonra sen geldin eve, yemek falan yedik işte. Bu zamana kadar yarın mı?
Ya yarın da işte bakalım Allah bilir.
Yarın da bak. Aksoy Konağı, annem babam Eskişehir'de zaten orada yaşıyordular. Orada evleri filan vardı. İşte orada yaşantılarını sürdürüyordular. Dedem bu konağı yaptırdı. Ondan sonra buraya gelip yerleştiler. Valla benim konakta yaşantım çok güzeldi. Ben bahçeyle uğraşıyordum, bahçeyi suluyordum. Kardeşlerim vardı, onlarla muhabbet ediyordum. Sonra eski komşularımız hayatta biçilmez insanlardı. Şimdi bir komşu arasan bir kimseyi bulamıyorsun, konuşamıyorsun. Evlerine gitmeye çekiniyorsun. Eskiden öyle değildi. Mesela benim bahçe vardı, yanında Karabeylerin bahçe vardı. Birleşiyorduk. İkindi çaylarımızı, akşam çaylarımızı yiyorduk, içiyorduk, oturuyorduk, muhabbet sohbet yapıyorduk. Valla benim günüm bayağı güzel geçiyor. Ben hiç sıkılmıyorum ki. Ya Allah vermesin ki yani bura bir yıkılsa da veya bir apartmana gitsem hayatta yaşayamam. Ben bu konağı terk edemem ki. Bu babadan, dededen bize kalan bir emanet.
Küçüklüğümüz, büyüklüğümüz hep burada geçti. Şu anda gene aynı. Konakta yatanlar çok rahat. Tabi isterim onların da bilecekleri iş. Yaşarlar mı, dururlar mı onu da Allah'tan başka kimse bilemez.